Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ders videosu için geldim, karşınızdayım. Arada böyle ders videoları yapmaya devam etmeliyim mutlaka. Çünkü yeni eserler geçmeliyiz beraber. Ne Zaman Anarsam Seni ders videosu yapacağım. Çok güzel bir ilahi, Hüseyini bir ilahi. Şimdi bunu göstereceğim. Bir arkadaşımız istemişti. Şöyle başlayacağız. Diyor, tekrar ediyor. Yani böyle değil mi? Doğruysa yazın <laughs> bilen arkadaşlar. Çünkü ilk defa üflüyorum. Daha önce çalmamıştım ama kulağımda vardı. Çok güzel bir ilahi. Şimdi birincisinde böyle sade şekilde çaldım. İkincisinde de nasıl çalardım diye düşünüp o şekilde çaldım. Hani kendim gibi çaldım, öyle diyeyim. Tabii ikisini de yapabilirsiniz. Hani ikisini de o nameli de yapabilirsiniz. Ya da daha elleri yavaş olan arkadaşlar için. Zaten ben çok basit şekilde göstereceğim size yine. Şöyle göstereyim hemen. Sol la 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 re mi fa mi re mi re do re mi fa sol mi re mi re do mi re mi re do re do si la si la. Tekrar sol la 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 re mi fa mi re mi re do re mi fa sol mi re mi re do mi re mi re do re do si la si re. İkincisinde re diyebiliriz.
Do re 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 do mi re mi re do re do si la si re do re do si si do si la do si do re do si si la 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 si la sol sol la si do re. Buraya emin değilim aslında, tam oturabildiğinden <laughs> emin değilim. Doğru mu bilmiyorum. Do re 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 do mi re mi re do re do si la si re do re do si si do si la la do si do re do si si la la diye ikinci nota la'da kalıyor. Evet, yani melodisi bu kadar. Ondan sonra tekrar ediyor zaten. Ya da araname kısmı neresi? Do, re, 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 do. Burası araname olabilir mesela. Hani tekrar edip ondan sonra sol, la, la diye tekrar yukarıya başa alınabilir. Hüseyin'i Bilahi dediğim gibi çok kolay yapabilirsiniz ama tabii ben biraz böyle demin kendim üflerken biraz nameli yaptım. Yapabilenler öyle çalışsın. Mesela bir yerde ne yaptım? Re, mi, fa, sol, mi, re. Hani normalde bunun notası var. İnternette bakın. Ders videosu olarak da yapanlar var sanırım. Görmüştüm. Ama ben burada re, mi, fa, sol, mi, re, mi, re, do. Orada sole çıkıyorum. Yani normalde notada böyle şeyler yazmıyor. Ama okurken öyle bir şey var kulağımda. Hani sanki okunurken öyleymiş gibi. Ki öyle genelde. <laughs> Yani o kulağımdaki şey genelde notalarda yazmıyor. Ama biz o şekilde okunuyor ya da o şekilde çalıyoruz. Ne zaman anarsam seni ray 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 diye hani name yapıyorlar şimdi, bilmiyorum sözleri ama bu şekilde çalabilirseniz güzel olur. Yani nameli yapınca gerçekten daha güzel oluyor. Bence yapın yani. Evet, bu arada neyimi soranlar oluyor. Bu benim boynuz başparlı kız neyim. Kız ney? Yani şimdi bu biraz kameradan böyle hocam Mansur mu diye soranlar oluyor ama yani ders videolarımı hep kız neyle çekiyorum. Çünkü akordumuzun aynı olması lazım eşlik edebilmeniz için. Mansur değil yani, kız. <laughs> Kız akord. Ama bazı işte kayıtlarımda mesela Mansur neyle çaldıklarım oluyor. Hani akordu tutturmak için Mansur'la eşlik ediyorum. Hani bu karaoke müzik indirip o şekilde yapabiliyorum. Mansur yani o. Evet, bugün böyle orman içinden sizlere video çektim.
Ders arasında dedim ki YouTube'umu da boş bırakmayayım. Arkadaşlar için de hemen bir ders videosu hazırlayayım dedim. Şimdi hemen yine bir online dersime gireceğim. <laughs> O yüzden iyi, güzel oldu. Hem kısa, kolay bir video oldu. Ben de çok yorulmamış oldum. Bu şekilde Hüseyin'i ilahi dediğim gibi yani re, do, si'miz bu şekilde. Yani 3 tane kapalı. Si, la. Hüseyin'i fa'larda değişkenlik gösterebiliyor. Genelde fa diyez olur ama fa natürel de alıyor. Burada fa natürel. Re, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, mi, fa, sol, mi, re, mi, re, do. Hatta bu fa'larda, si'lerde falan hep böyle şey pesleştiriyoruz ya da işte hani glissando falan da yapılabiliyor. Kulağı iyi olanlar için şey yapılabilir. Hani bilen arkadaşlar yapabilirler. Evet, farklı bir şey var mı? Yok. Aşağıya kolay şekilde yine notaları yazacağım. Onun haricinde yani Türkçe olarak yazacağım. <laughs> Notasını soran arkadaşlar için de internetten baksınlar, notası var ama ben biraz farklı gösteriyor olabilirim. Çünkü kulağımdakini size gösteriyorum. Yani tam okunan şekilde ki şekilde hani o şekilde gösteriyorum. O yüzden hocam niye farklı, niye notadan farklı falan demeyin. Çünkü benim kulağımdaki neyse bence hani o daha doğru ya da işte süslemeli falan yaptıysam o şekilde. Evet, bu şekilde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Çok uzatmayın, ben kaçıyorum. Hadi görüşürüz.